Herkese merhabalar, ben Afyonkarahisar, Karahisar Gençlik Merkezi'nden Psikolog Kübra Öğmen. Sizlerin de bildiği üzere Afyonkarahisar'da 2020 yılı Sevgi Yılı ilan edildi ve Temmuz ayının teması da Sıla-i Rahim, yani akrabalık ilişkileri olarak belirlendi. Akrabalık kavramının kültürümüzdeki önemi zaten çok büyük ve tartışılmaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Hatta hemen yapılmış olan küçük bir çalışmadan da bahsetmek istiyorum. Kalabalık ailelerde büyüyen bireylerin dar ailelerde büyümüş olan bireylere göre sosyal anlamda çok daha duyarlı oldukları ve özgüvenlerinin de çok daha yüksek olduğu belirlenmiş bu çalışma vasıtasıyla. Bizler bunun kültürümüzdeki ve türümüzdeki önemini biliyoruz zaten. Ancak ben yapılmış olan bir çalışma aracılığıyla sizlere diğer canlı türlerinde de akrabalık kavramının ne derece önem taşıdığını aktarmak istiyorum. Dağ sincaplarıyla yapılmış olan bir çalışmada sürüsüne tehlike ya da bir avcı yaklaşan dağ sincaplarının ciyaklama benzeri bir ses çıkartarak sürüdeki diğer bireyleri haberdar ettiklerini ve o bireylerin kaçmaları, saklanmaları ve hayatlarını kurtarmaları için zemin hazırladıklarını tespit etmiş bilim insanları. Yalnız bu çalışmadaki en can alıcı nokta şurası. Bu uyarıyı yapan birey kendi yerini avcıya bildirmiş oluyor ve hayatta kalma olasılığını en aza indirgiyor. Ve bilim insanları dağ sincaplarından bir tanesinin neden böyle bir fedakarlıkta bulunduklarını araştırıyorlar. Ortaya çıkan sonuçlar şunu gösteriyor. Sürüdeki akraba sayısı fazla olan bireyler bu tür uyarı seslerini çıkartıyorlar ve kendi gen yapılarına yakın olan bireylerin hayatta kalmalarını sağlıyorlar, kendi hayatlarını feda ederek. Ve sürüde akrabası olmayan dağ sincabı böyle bir uyarı sesini çıkartmıyor. Bunu da tespit ediyorlar aynı zamanda. Yani akrabalık kavramı yalnızca bizim türümüzde değil, yeryüzündeki birçok tür için çok büyük öneme sahip olan bir kavramdır. Bu çalışma bunu da yansıtıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.